Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoda daha hoş geldiniz. Daha çok yeni video istiyorsunuz, beğenerek arkadaşlar Geveci Oyuncu kanalından ben Mertcan ve sizlerle yeni bir saçma bir oyuna daha hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle ne yapacağız biliyor musunuz? Çok çılgın bir şey yapacağız. Başkalarının serverlerine girip çıldıracağız. Yenilmezler var. Bir şeyler, Salih Rum var. Bir şuna girelim. En çok kişi bunda var. Team Deathmatch var. Team Deathmatch. O videoyu kısa tutacağım. 5 dakika tutacağım. Hemen kapayacağım sonra ya. Böyle uğraşmak istemiyorum. Bu video biraz çünkü iyi bir oyun değil. Ya, kimse oynamaz böyle bir oyunu. Ben oynamam mesela. Çoğu kişi oynamaz. Bir dakika, neden bu tam ekran olmadı? Hey oyun. Settings'ten full screen yapalım. Bekle, bekle. Ah. Arkadaşlar şimdi başladık. Come on bitch. Come on bitch. Bunun serisini devam ettiriyoruz arkadaşlar. Ben bunu bayağı sevdim bir oyun ama kas iyi değil ya, böyle kasmalı bir oyun, böyle saçma bir oyun. Oo, bir tane adam aldılar. GG dediler. Yani biz köprü altına gidiyoruz her zamanki gibi arkadaşlar. Siz de bizi öyle serverlerden bulabilirsiniz. Haylaz. Haylaz server admini olmuş. Vay Haylaz. Haylaz. Ayıp oluyor Haylaz. Arabayı full şey yaptık. Mermi alacağız şimdi. Oha, arkadan sıçıyorlar ağzımıza. Abi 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 abi. Abi. Abi sıçıyorlar abi. Abi ağzımıza sıçıyorlar abi. Kaç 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 kaç. Roket çakır abi. Haylaz vurun ha. Haylaz vurun ha. Adamsınız ya, adamsınız. Adamın dibisiniz ama dibi kalmış beyler. Abi. Oo ye. Roket sıkıyor, roket sıkıyor, roket sıkıyor. Haylaz ne yapıyorsun geri zekalı. Kaç abi kaç, biz yardıralım. Yardıralım, yardır yardır abi kaç. Hop, roket çaktı arkamızdan biri. Nitro ile kaçalım. Ah, hayır lan. Laga bak ya. D'ye bastım, A gitti ya. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Köprü altına şuradan gittik. Çaktırmadan köprü altına. Oo, haylaz oldu. Tamam, haylaz çaktırmadan şöyle gidelim. Haylaz çünkü ele verir. Bir kez okudum üstüne nitro gidiyor ya. Onu çok uyuz oluyorum. O yüzden nitrodan hepsini böyle kullanıyorum. Böyle oyuna böyle odaklandım da susarım. O yüzden yani hiç kusura bakmayın. Şöyle roket çak. Adam yok muydu lan orada? Oha, araba açık oldu. Beyler araba açık oldu. Reset yapayım. Serinin devamı için yorumlarda belirtirseniz oynarız. Ali Osman oynayacağım bu sefer. Akşam arkadaşlar 6. seri gelecek. Şimdi bir dakika dur. Kral Agario serisi 3. serisi gelecek. Ve bunun serisi gelir mi bugün gelmez. Bugün gel yani yarın gelir bu video. Ben mesela dün çekmişimdir bu videoyu. Yani bugün 28 mi? Bir dakika kaç bir bakayım. Bir dakika. Şimdi bugün günlerden ne? Bugün günlerden bilmiyorum.
Gözümden neydi lan? Allah Allah. Neyse ya, boş geç, boş geç. Ya işte yarın gelecek bu video. Mesela ben YouTube'a koyduğumda bu videoyu siz anlayın ki bir gün sonra gelecekti. Önceki gün çekilmiş. Yani çekme daha iyi, ne yapacağız zaten, boş ver. Beyler öleceğiz, öleceğiz, kaç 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 kaç, arkamda adam var, arkamda adam var, arkamda adam var. Oo, haylaz alsın, haylaz aldı mı, haylaz mı? İyi, haylaz almış. Bas bas bas, kam dağlara sür. Dağlara sür. Yerim dağlara sür. El ele el ele gelin. Gelin lan beyler, gelin aşağı. Ben neden konuşuyorum lan böyle? Arası Y tuşuna basınca sesli konuşma açılıyor. Adamlar sizi duyamıyor. Çok iyi bir şey. Yanlışlıkla basıyorum. Basıyorum. Street Race'i açmadınız ki, neden basmadınız? Street Race'i açmamışlar ki. Ayaz'a vuralım. Ayaz'a. Ayaz'a vuramadım, laka bak. Seni biz first person oynuyor. Yani Türkçesi FPS modu. FPS. FPS mod değil aslında, biliyor musun? Mod yapılmamış. Oh yeah. Tamam, adminler değişiyor vallahi. Adminler oluyor. Tamam, herkes çıkacak yakında. Server admini ben olacağım. İbnelik yapacağım. O adam çıkarsa bana kalacak adminlik, biliyor musun? Şu adam alacak. Gel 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 gel. Bu bizden değil. O araba taklaya geldi. Aman abicim, aman abicim. Bak o silahı ben aldım. Tamam. Gel, gel. Gittir oğlum. Adam mısın oğlum? Kritik vuruyoruz adama. Oha, ikili team. İkili team. What the fuck? Hop. What shit. Shit, oha. Adam bizi geçirdi var ya. Oo, arabanın şaftı kaydı. Oha, çok cool duruyor. Oo, arkadan roket yağdırıyor. Ay sıkma lan. Manyak. Ağzına sıçayım. Aa, gebereceğim. Öldü. Allah belanı versin. Her neyse ya, serinin devamı için beğen. Lan! Vallahi ben öldürdüm. Kendisi öldü. Adama dokundum, öldü lan. Bir dakika. Ne oldu anlamadım. Adama bir koydum, öldü lan. Lan şöyle arabanın yan tarafında edelim şu ön kısmını. Şuraya. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Serinin devamı için de like atmayı unutmayın. Bu kadar. Başka bir şey yok. Bay bay.